Atom R P G oynanış serisinin yedinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bunker üç yüz on yedi'deydik. Bunker üç yüz on yedi'deyken e, başımıza gelenleri bir önceki bölümden hatırlıyorsunuz. General Morozov ve ekibinin oradan çıktıktan sonra Krasnoznamenny isimli şehre geldiklerini öğrenmiştik. E, biz de oranın önüne vardık. Şimdi onların peşine düşeceğiz. Hadi bakalım. Şehir gördüğüm kadarıyla duvarlarla korunuyor. Askeri bir ekibin kontrolü altında muhtemelen. Bakalım şuralarda lootlanacak, edilecek bir şey var mı? Evet, her yeri duvarla çevrili. Şurası açık ama muhtemelen bu nöbetçi durduracak bizi ya da şurada. Neyse, bir dış duvarlarda ne var? Duvarların dışında ne var bakalım. Konuş şununla bakayım ya da dur ya. Herkesle de konuşma. Konuşalım bakalım ya önümüze gelenler. Before you stands a bony middle-aged woman. She looks around with suspicion and constantly wipes her weathered, sunburnt linen dress. Soru sorabilir miyim? Hı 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 etti bize. Hayat nasıl burada? Kendinden bahset. Basit, kendi halinde bir kadınım. Neyse, bu normal e, bir N P C. Burada bir yiyecek satıcısı var. Burada başkası. Bu neci? El yapımı maskeyle duran bir adam varmış. Oh, a new face on the market, huh? Listen up, beware of those two guys. No matter what they offer you, don't take it. Their currency is a lie. Şu karşı taraftaki iki adamdan bahsediyor muhtemelen. Hmm. Don't you listen to those two, ever. It won't be just you who will suffer, it will also be your wealth and perhaps even your say. We fell for their tricks, so now we are here thinking what we should do to save our hides and our village. By the way, if you'd help us, we'd reward you. Sen kimsin? Sure, I'm okay with some chit-chat. Just try to help us before these two clowns leave the market. Who are you? Zuk. Arkadaşı Riba.
Hayatta kalan e, bir grubun üyesiymiş bunlar falan filan. E, ne yapıyorsun burada? İnsanlarımız için malzeme almaya geldik. Başka bir soru. Burası nere? A little city marketplace, good for getting stuff or for looking at rare wares. Shame there are fools that use people's curiosity against them. Uh, relic arayan bir adam varmış falan filan. Let's change it. Tell me about your problem dedim. Malzeme almaya gelmişler. Şu karşı ikisiyle problemi var. Well, we later figured out that we need to find another cryptocurrency trader to get our grain back, and there is no such people where we're from or here. Everyone just laughs at us. When we offered them buttons and bottle caps, we were even chased out of a store. Rubleye satmışlar bunlar. Hmm. Bana ödemeyi nasıl yapacaksın? Düğmelerle mi dedim? Aa, riba tüfeğini verir yani verecek bir şeyimiz yok falan filan demiş. Tamam, yardım edelim bakalım bunlara. Tabii yardım etmeden önce journal'ı okuruz bir. Etrafa biraz daha bakınalım. Kilitli pekala. Şurada bir tuvalet var. Burada ne var? Ahır, inekler. Şöyle map'e bir bakayım. Ha, biraz daha buranın açılması lazım. Gel abi. Açalım bakalım. Başka interaction'a girebileceğimiz, konuşabileceğimiz birileri var mı, yok mu? Böyle yetkili bir abi bulsak da yardım istesek ondan. Merhaba desek sen yetkili bir abiye benziyorsun. Mesela şu şapkası var, tüfeği var. As you approach the militiaman, you notice some details that pretty hard to see from far away. No, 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 no. What's the matter, little one? Got a kitten lost in a tree, or maybe your kite is stuck in the telephone wires. Just tell Daddy Longlegs. Gerçek adım bu mu gerçekten? Yok, sadece bir mahlas demiş. Aynı boylardayız. Sen beni niye ufaklık diye çağırıyorsun diyeyim. Seninle çok konuştuğunu fark etti. Ya, üzgünüm, çok seviyorum bu şehri falan filan. Çocuk, insanları benim çocuklarım gibidir. O yüzden konuşurum. Dostum doğruyu söyle bana. Ah. Hmm.
Bundan pek bir şey alamadık. Şu konuşanlar... Evet, sakallı bir abimiz var. Hello mister, did you come to take a look at the Pearl of Krasnoznamenny? Today, only for you, in this room we have a real mummy of the father of the world proletariat, our comrade Lenin. Lenin'in mumyası mı var içeride? Doğru olamaz. Evet, içeride gerçek mumyası. on beş rubleye gösteririm. Ya başka zaman. Para harcayacak hiç vaktim yok. Şu emmineci bakalım. An attractive, surprisingly well-dressed man is watching five strange-looking people in white attires while trying not to draw attention to himself. He is observing the movements of the preaching woman and is listening to the words of her lecture. Ama beni görememiş. Aa, üzgünüm, şu an konuşamam. Şu kült üyelerini izliyorum. Ne yapıyorlar sence? İşte yok geri kafalılar falan filan. Hepsi yalan. Worship only Varna Banana Devi Christu. Rulers turn you into a sheep, but in the eyes of Devi Christu you are all God's lambs. Yöneticiler sizi koyun yapar ama bizim dinimizde falan filan. Neyse, konuşayım ablayla. Ablayı tarif etmiş bize. İki parmağı havada konuşuyormuş. Varna Banana, Devi Christo, in the name of the sitting wolf, I often teach lessons of utopian religious anarchy in this town, in spite of the hypocrites pushing me away. Konuşmamı duymuşsundur. Anlat bana, Tanrı'nın hizmetkarı. Otoritelerin boş olduğunu mu anlatmaya geldin, İnanmaya geldin, her neyse. Yani daha fikir sahibi değilim. Made up your mind? You haven't made up your mind. Is that what you were going to say, child? Bana bunu mu söyleyeceksin çocuğum? Your mind said it faster than your lips, but the great magician Varna knows many hidden things. Is my telepathic ability not enough to sway you to trust my worldview completely? Telepatik gücün benim dünya görüşüme seni inandırmaya yetmiyor mu? Hala emin değilim. Oh, Thomas, your skepticism was bothering me even back during my first incarnation. If you don't believe in the divinity of Varna Banana Devi Christu, you can attend her enlightening sermon in the Otradnoye village, where she, that is, I will talk about true nature of cleanliness. Now it's time for me to go.
Topladı insanları, kovdu. Abla dedi ki bize, gel sana dedi detaylarını dedi. O ismini söylediğim köyü de anlatayım dedi bu dinimizin falan. Bunları kovalayınca, yani gidince sonradan biz gidiyoruz dediler, gittiler. Bu adam hemen yaklaştı yanımıza. Gördün mü, onlar buralarda dolanıyorlardı. Sessiz duralım. Evet, onlar çok tehlikeli. Bir miktar para yapmak ister misin diyor. Gülümsemiş. My name is Igor and I represent scientific charity called Mycelium. Bir ilim bilim grubundan, Mycelium adındanmış bu arkadaşımız. Ya da tabii bu ismi onlara düşmanları vermişler. The Mushroom Cult. We, however, are anything but a cult. Ah, bir başka cult. Oh, no, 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 I'm not a cult member. We have nothing against in, uh, existing official religious religions. We are just a scientific, scientific and educational philosophical movement. Listen, I'll be glad to discuss any questions you have, but first I'd like to make you a job proposal. Ne istiyorsun? Hiç alkol pislik de kokmuyormuş. Gayet temiz, e, hoş kokular geliyormuş. Evet. Dinliyorum. Find out whether they are really religious, dangerous. Ne alacağım karşılığında? Para. Yiyecek. Ne istersen. Araştırmanın sonucuna göre. Nasıl takip edeyim? Devi Christian and her disciples are on a small tour around the wasteland. She is determined to find some new poor souls who would... Uh, right now they are on their way to small village of Otradnoye. Intercept her there and learn about their further plans. Tamam, yaparız. İşin bitince gel beni bul diyor. Konuşayım bakalım şunlarla. Oh, hello, please could you ask me how I know that you're a person deeply interested in learning of modern crypto technologies? Uh, evet, bilgisayar teknolojisi, kripto paralardan bahsediyor. Do you have, say, ten a thousand rubles? So I will gladly trade those.
For this pine cone is smaller than wad of cash, but no bandit will ever think to steal it. But between you and me, its price will be... And any other cryptocurrency dealer will see it as ten thousand, a thousand rubles. This is how it all works. <laughs> Cryptocurrency. Abi dünya nükleer savaştan patlamış. Bunlar cryptocurrency peşindeler. Hayır, beğenmedim bunu. Uh, I won't lie. Şu çaldığın adamlar bir adım attı. You, you talking about those masked barbarians, huh? We never stole from them. Their money is in a much safer place nowadays and it will spend in the glory of progress. Hmm, personality kullanarak bak paralarını vermez. Onlara yardım etmezsem şehir gardlarına giderim. Bu tarz bir problem ister misin? Öbürüne bakıyor hemen. E, problem istemiyoruz. Al, grain'in hepsi burada. Tamam, good choice. Şimdi kaybolun gidin bu şehirden dedik. Kriptocuları kovduk, cryptocurrency'cileri. See them run. Wow, so what happened? Onlara zarar vermemeyi ancak paranı getirmeyi tercih ettim. Bir daha böyle şeylere düşme. Thank you so much. Unutmayacağız bunu falan filan işte. Tüfeği de aldık bakalım. Tüfek nerede tüfek? Tüfek nerede? Rusty Rifle değildir umarım. Nerede tüfek? Ha, diğer rifle'ı kayıp mı etmiştim? Hani tüfek lan? Abi ben tüfeği göremiyor muyum? Yavaş yavaş ineceğim tekrardan. Bu mu tüfek? Burası da buranın barı. Bartender'la konuşalım. A strong man wearing a Central Asian cap is standing before you. He's pensively stroking a small, neat beard and watching the bar patrons closely. He nods in your direction. Saludo, welcome to my bar. My name is Fidel. How can I help you, amigo? Fidel gerçek adım mı? Gülümseyip kafasını sallamış. Of course not. My real name is Agdavletov İskander Aytugan Abzaldinovich Junior But you can call me Fidel if you don't mind. Why Fidel exactly? Ha, konuyu değişelim. Şifreyi söylüyorum ona. But it's better to die a trader than live a slave. Kostya, you're in charge, my friend, and I need to talk and you follow me. Aha.
Fidel cautiously peeps behind the drapes and casts an apprehensive look around the bar. Konuştuk, buna şifreyi söyledik. Bu kesin bizim gruptan bir tanesi bu. Devam ediyoruz. The coast is clear, amigo. No eavesdroppers. Tokalaştık. As I told you before, call me Fidel. With whom do I have honor of speaking? Mümtaz. Yes, you are telling the truth, Mümtaz. I understand you are here about the lost expedition of General Morozov. Aynen öyle dostum ya. Morozov için geldim buraya. Aynen öyle. Birkaç soru. Şu kolyeyi gösterelim. This is local craftsmanship, very strange, but do you know who wears such charms around here? Hmm, onlar bizimkilerin değilmiş. Mushroom kültünmüş bunlar. Bu kolyeler. Ne biliyorsun? İşte felsefi bir akım, bir çeşit din. Um, we need to gather more information. Their propagandists can be found in the outskirts of Krasnoznamenny. Okuyamıyorum bunu. O yüzden we could uh, go see him or we could contact a source I know. Him will likely find in the casino, an old barge in the city center. Although he does charge a lot of for him. Aa, o kadar para alacaksa. So much to do, so much to do. All right, we need to examine this issue thoroughly and figure out what's going on while also getting in a character and running errands for the locals. The main thing is to avoid raising their suspicion. Hmm, etrafta biraz takılacağız. Yerlilerin işlerini falan kovalarız diyor. Neden we dedin? I'm coming with you, amigo. Together we have much bigger chance of finding things out. Besides, I'm sick of this work. I'm a man of action, a man of adventure. Here I'm tied down to petty spying in some watering hole. Uh, my student Kostya, he's a bit... Ha, kim bakacak falan filan. Tamam, Fidel bize katıldı. Şu şehirden içeri bir girebilecek miyiz bakalım. Bu arada level atladım ben. Level atladım. Şey veremiyorum tabii. Ee, melee silahlara altmış yapalım. Pistol S M G'leri elli yapalım. Ee, Pickpocket Technology Tinkering'i otuz üç yapayım çünkü eşya yapacağız Tinkering, ya da otuz beş yapayım. Geri kalanı ise Rifle Shotgun'a mı versem, Speechcraft'a mı versem? İki buna vereyim, bir Speechcraft'a vereyim. Tamamdır. Seviyemizi atladık. Şehirden içeri girip o adamla konuşmamız lazım. Ee, bu bölüm de çok uzamadan bu şekilde bitsin. Çok fazla diyalogların üstüne düşmedim. Ee, hızlı hızlı geçiyorum. Ama aşağı yukarı. Ee, ekip burada içeride. Şehirden içeri girmeye çalışacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.